Orhan abi, onları bana atabilir misin ya? Bayağı iyi çekiyor seninki.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç ve saygıdeğer misafirlerimize sunuyoruz efendim.
Merkez İlçe Teşkilatımızın bu kutsal davaya
Eğitimden sağlığa, adaletten güvenliğe, sosyal politikalara varılıncaya kadar her alanda insanımız güçlü olsun diye çalıştık. İnsan güçlü olacak ki aile güçlü olsun, aile güçlü olacak ki toplum güçlü olsun. Ülkemizin fiziki kalkınmasını sağlarken altyapısıyla, üst yapısıyla, yatırımlarla her bir yeri donatırken diğer yandan da yüksek standartlı bir demokrasi için mücadele ettik. Bu ülkede bir daha darbe olmasın diye, bu ülkenin önü bir daha muhtıralarla kesilmesin diye, bu ülke kısır siyasi tartışmalardan kurtulsun diye çok önemli reformlara da imza attı. Sayısız reformlar yaptık. Sessiz devrim diyebiliriz biz buna. Gerek mevzuatımız, temel kanunlarımızın tamamını değiştirirken anayasamızda da temel hak ve özgürlükleri güçlendiren düzenlemeleri hayata geçirdik. Kadın haklarını, çocuk haklarını, çocukların korunması ile ilgili düzenlemeleri, anayasal güvenceleri bu dönemde anayasamızda sizlerin onayıyla yerlerini aldı. Yine anayasamızda yapısal reformlar yaptık. Hakimler, Savcılar Kurulu'nun yapısı, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı, Yüksek Askeri Şura'nın yapısı. Yani bunların oturma düzenleri bile demokratik hukuk devleti ilkesine uygun değildi. Hatırlayalım. Tüm bunlar demokratik hukuk devleti ilkesiyle uyarlandı. Darbeciler yargılanamaz diye madde vardı anayasada. Sizin onayınızla, sizin evet oylarınızla bunlar değişti. Gerektiğinde sıkı yönetim ilan edilebilir diye bir madde vardı anayasada. Bunlar milletimizin desteğiyle, sizin evet oylarınızla değişti. Anayasamızı daha demokratik hale getirmek için çalıştık. Hedefimiz topyekün yeni demokratik bir anayasa yapmaktı. Darbe anayasasından kurtulmaktı ama bu süreç içerisinde darbe anayasasından kurtulamadık. Ama darbe anayasasında vesayetçi ruhu azaltmaya yönelik Türkiye'nin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşabilmesi için önemli yapısal reformları da gerçekleştirdik. Bunu da küçümsememek gerekir.
Ve bu ülke yeni bir anayasayı da hak ediyor. Bunca değişikliğe rağmen. Tabii ki madde sayısı kadar yapılan değişiklik anayasanın maddeleri arasındaki uyumu da zorlaştırdı. Ve bu maddelerin yorumlanması gerek yüksek yargı makamlarımızca gerek farklı kişilerce farklı yorumlanması da farklı tartışmalara neden olabildi ve olabiliyor ve gelecekte de bu tartışmalar olabilir. O nedenle yeni bir anayasa diyoruz. Demokratik, sivil, katılımcı, bu ülkenin fertlerinin her birinin hiçbir ayrıma tabi tutulmadan herkesin kendini içinde bulunduğu, her görüşün temsil edildiği, temel hak ve özgürlükleri daha da güçlendiren, devletin görevlerini daha da netleştiren bir toplum sözleşmesini yapabilir bu ülke. Yapabiliriz. Bu konuda uzlaşabiliriz. Ve uzlaştığımızda da millete olan borcumuzu yerine getiririz. Kim bu uzlaşmaya yanaşırsa milletten takdir toplar, kim ise biz uzlaşmıyoruz, biz yanaşmıyoruz, biz masaya oturmuyoruz derse milletten eleştiri alır. O nedenle inşallah 28. dönem parlamentosunda bu uzlaşma sağlanır ve Türkiye yüzyılına başladığımız şu anlamlı dönemde, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına adım attığımız bu anlamlı dönemde demokratik, sivil, katılımcı bir anayasayla yolumuza devam ederiz. Hem temel hak ve özgürlüklerin güçlendirilmesi hem de istikrarlı kalkınma hamlelerine devam edilmesi noktasındaki kararlılığımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Dünyada da adaleti, hakkaniyeti savunmaya devam edeceğiz. Bakınız, hepimizi derinden yaralayan 7 Ekim'den bu yana Filistin'de, Gazze'de bir soykırım suçu işleniyor. 45 bin Filistinli şehit edildi. Bunun %80'i kadın ve çocuklardan oluşuyor. Çocuklar katlediliyor. Dünyanın süper gücü dediğimiz devletler hiç utanmadan, sıkılmadan orada savunma hakkından bahsedebiliyor. Kadınlar katlediliyor, kadın hakları diyenler, çocuklar katlediliyor, çocuk hakları diye örgüt kuranlar, sözleşmeler yapanların hiç sesi çıkmıyor maalesef. Orada sadece 7 Ekim'den bu yana değil, bir asırdan bu yana bir zulüm var. 400 yıldan bu yana Osmanlı hakimiyetinde her dinden insanın barış içerisinde, huzur içerisinde yaşadığı Filistin topraklarında işte bir asır önce Siyonizm Kongresi sonrası bir Yahudi devleti kurma fikrinin ardından orada bir işgal süreci başladı ve oradaki halkın, Filistinlilerin toprakları işgal ede ede küçücük topraklara sığdırıldı oranın insanları. Bir soykırıma tabi tutuldu, göçe zorlandılar.
Ve Birleşmiş Milletler'in bu süreç içerisinde 100 yıldan bu yana sayısız kararları var. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları var. İşgal ettiğiniz topraklardan çekilin diye kararlar var. Ama bu kararların hiçbirisine İsrail maalesef uymadı. Bir devlet gibi değil, adeta bir işgalci terör devleti gibi hareket etti. 7 Ekim'den bu yana da soykırımcı İsrail olarak tarihe geçti. 7 Ekim'den bu yana Türkiye olarak oradaki akan kanın durdurulmasıyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız Türkiye olarak büyük bir mücadele verdik. İnsani yardımlarımızı kesmedik. Uluslararası platformlarda hep Filistin'in sesi olmaya çalıştık. Birleşmiş Milletler Kürsüsü dahil olmak üzere her platformda bölge liderleriyle, dünya liderleriyle Sayın Cumhurbaşkanımız oradaki akan kanın durması konusunda hep mücadelesini sürdürdü. Dün Dolmabahçe'de Almanya Başbakanı ile de bu konuları görüştü. Avrupa olarak siz nasıl soykırıma evet diyebilirsiniz? Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin bütün maddeleri, bütün unsurları İsrail tarafından ihlal edildi. Uluslararası Adalet Divanı karar verdi. Burada soykırım var dedi. Tedbir kararları verdi. Ateşkes olması lazım dedi. İnsani yardımlar engellenmemesi gerekir dedi. Mahkemenin kararını uygulayan yok. Kim uygulayacak? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi uygulayacak. Uyguluyor mu? Hayır. Birleşmiş Milletler'in yapısı bu kararları uygulamaya elverişli değil. Çünkü öyle bir kurgu yapılmış ki orada bir oyla veto edildiğinde karar çıkmıyor. Bir oy. Amerika Birleşik Devletleri hayır dediğinde o 5 Güvenlik Konseyi'nin aldığı karar geçersiz. Böyle bir adalet olabilir mi? Böyle bir dünya düzeninde huzur olabilir mi? İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'in yapısı, uluslararası kuruluşlar dünyanın sorunlarına, insanlığın sorunlarına cevap veremiyor. Dünya beşten büyüktür. Daha adil bir dünya mümkündür derken buna işaret ediyor. Bunu sadece bugün söylemiyor. Milli birlik ve beraberlik içerisinde inşallah yolumuza devam ettiğimizde Türkiye'yi daha güçlü kılacağız. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde inşallah önümüzde 3,5-4 yıllık bir icraat süresi var. Seçimsiz geçecek bir süre var. Hem belediyelerimiz için hem de hükümetimiz için. Bu süreyi çok iyi değerlendireceğiz ve Türkiye'yi adalet başta olmak üzere huzurlu bir geleceğe kavuşturmanın gayreti içerisinde olacağız.
Çok mesafeler aldık. Son zamanlarda meydana gelen, özellikle toplumu huzursuz eden bazı suçların önlenmesiyle ilgili olarak tedbirlerimizi de almaya devam ediyoruz. Kadının şiddetten korunması bizim önceliğimiz. Çocukların her türlü istismardan korunması bizim önceliğimiz. Her türlü kötülükten ülkemizi uzak tutmanın gayreti içerisinde yargısıyla, yürütmesiyle, yasamasıyla inşallah bu başarıyı hep beraber sağlayacağız. Aldığımız tedbirler var. Özellikle suçun önlenmesi, suçlunun ıslahı ve yaptırımların artırılması ve bu anlamda ceza kanunlarımızda ve infaz kanunlarımızda eleştiri konusu olan hususları ortadan kaldırmaya yönelik yargı reformu strateji belgesiyle ilgili şu anda son aşamadayız. Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaştıktan sonra inşallah orada yasamayı ilgilendiren, özellikle toplumda huzursuzluğa yol açan suçlar bakımından bu suçları önlemeye yönelik bir takım yasal düzenlemeleri milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz ve kısa, orta ve uzun vadeli hedefler anlamında hem yasama hem yürütme, idari uygulamaları hızlı bir şekilde hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. Milletimizin huzurunu, güvenliğini en önde tutuyoruz. Adaleti en önde tutuyoruz ve adaletle beraber kalkınmayı, istikrarlı kalkınma hamleleriyle milletimizin refahını daha da artırmanın gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.